Noyan her şeyi biliyor. Saadettin Köpek'le olan ittifakımızı, Uçbeyliği istediğimi, her şeyi.
Ama bu nasıl olur ağabey?
Moğollar saraya yuvalanmış hala. Kim bilir koca baş gibi kaç tanesi yaşar sarayda.
Moğollar Anadolu'yu çoktan kuşatmış bile.
Şu mührü Saadettin köpeğe artık ver baba. Adım adım felakete doğru gidiyoruz. Bu işin arkasından ne geleceğini bilmiyoruz bile.
Bu mührü kimsenin bulamayacağı bir yere sakla Aytolun. Noyan belasının hesabını gördükten sonra Saadettin Köpek'le konuşmamın vakti geldi.
Nereye koyacaksın mührü hala?
Otağa. Selcan'ın kolyesini sakladığım yere.
Banu Çiçek seninle Aytuğ'un hakkında konuştuklarımızı nereden bildi Selcan?
Belli ki bildiği bir şeyler vardır kızın. Bilir de susar. Belki bizden de fazla şey bilir Halime. Lakin ben de bilirim kolyem otağdadır. Aytolun saklar onu. Eşiğinde nöbetçiler varken kimsenin giremeyeceğini bilir otağa. Kolyemi bir bulabilsem o zaman neler edeceğim görecekler.
Senin kolyeni bulduğunda ne edeceğini bilmem Selcan. Lakin ben ne edeceğimi bilirim. Noyan infaz edilirken otağa gireceğim. Bakalım kolyen orada mı değil mi?